Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Balık Burcu ile devam ediyorum sevgili balıklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Balık olan arkadaşım. 7-11 Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili balıklar. Herkes izleyebilir tabii ki. Bütün beğeni atan, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Balık Burcu. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağın destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah arkadaşlarım. Bu arada kanalımızın içeriğinde kahve bakımları, tarot bakımları mevcuttur, izleyebilirsiniz. Ayrıca aklımdaki kişi videoları da var arkadaşlar. Aklımdaki kişi videoları zamansız zamana, ne zaman dilerseniz o zaman izleyebilirsiniz. Evet balıklar, kolektife bir bakım, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık almak istersen videonun altında açıklamalar var. Açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru_Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsin. Genel enerjine baktığımda bir takım negatif düşüncelerin var. Şimdi ben her zaman derim ki arkadaşlar negatif düşünceleri atın. Bakın burada da diyor ki zihninde olan negatif düşünceler senin için hayattaki gerçek zorluklara dönüşüyor diyor. Yani çok fazla negatif düşünce ve çok fazla korku çalıştırıyorsan korktuğunu yaşarsın arkadaşım. O yüzden düşüncelerini birazcık serbest bırak, olumlu yönde ilerle arkadaşım. Olumsuza odaklanmışsın. Olumsuza odaklandığın bir evrenden geçiyorsun. Beklediğin işler hiçbirisi beklediğin gibi sonuçlanmayacak. Bu şekilde düşünüyorsun. Ama aslında düşünmek niyet etmektir Balık burcu. Ve burada diyor ki birilerini azat et. Kızgın olduğun birileri varsa affet. Üzerindeki ağırlığı at ve her şeyin düzeleceğine dair yürekten güven. Neden? Çünkü burada diyor ki hayatın gerçekten sihirle dolu. Hayatın gerçekten mucizevi tarafını yaşayacaksın arkadaşım. Başarmak istediğin için, başarmak istediğin olaylar için senin ihtiyacın olan gereksinimler ya da bilgiler senin önüne gelecek dedi. İşte bu da senin için bir mucize, yepyeni bir başlangıç olacak. Korkuların var, endişelerin var, işle alakalı yenilik istiyorsun belki de. Kendine güven, korkularını bir kenara bırak, güzel bir başlangıç yaşayacaksın diyor arkadaşım. Ve ilişkiyle alakalı burada sağlam romantik bir ilişki gözüküyor. Bir çatışma ya da bir sessizlik olduysa kendinden emin bir şekilde beklemeye devam et. O güvenebileceğin birisi dedi. Ve kişi bu durumu sonlandırmak için karşına çıkacak olarak veriyor arkadaşım. Evet sevgili balıklar, peki klasik tarot size ne verecek bakalım.
Tılsım dokuzlusu, değnek ası, kupa sekizlisi, kılıç yedilisi, kılıç dörtlüsü, tılsım kralı ve kılıç onlusu. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili balıklar, yorulmuşsun, her şeyden bir vazgeçme isteği var üzerinde. Yani artık yoruldum, artık istemiyorum, artık gitmek istiyorum, artık bu yaşadığım sıkıntılar bitsin dediğim bir döngüden geçiyorsun. Bu biraz maddiyatla alakalı arkadaşım. Gerçekten çözemediğin problemlerin var. Senin burada bakın hepsi de olumsuz. Olumsuz düşüncelerin içerisinde ve özellikle de böyle artık çözemiyorum, bittim dediğin bir noktada değnek ası diyor ki çok güzel bir fırsat çıkacak karşına. Ve bu fırsat tılsım dokuzlusuyla maddi manada rahatlayacağını gösteriyor arkadaşım. Yani bittim dediğin yerden tekrar çiçek açıyorsun sevgili balık burcu. Devam ediyorum arkadaşlar. Tılsım şövalyesi. Oo, güneş. Hadi bakalım beğenenlere şifa olsun. Kupa prensi. İmparatoriçe. Ölüm. Kılıç altılısı ve kupa dokuzlusu. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım, yüreğinde nasıl bir hüzün var ise güneş zaten aydınlanacak dedi. Ancak burada daha çok böyle elinden kaçırdığın bir fırsat, yitirdiğin bir fırsat, işle alakalı, maddiyatla alakalı, kariyerle alakalı bir fırsatın sana tekrar dönüp geleceğini söylüyor. Diyor ki bunu sana sunacak birisi olacak. Karşına bir fırsat çıkacak. Belki umudunu yitirdin. Belki artık olmayacak diye düşünüyorsun ama burada karşına çıkacak çok güzel bir fırsat dedi. Ve şuraya baktığımda senden uzaklaşmış olan bir kişi var. Ya bir ayrılık ya bir sessizlik, bir uzaklık var. İşte bu kişiyle alakalı da Tılsım Şövalyesi diyor ki o uzaklığı da o ayrılığı da karşı taraf bitirecek. Bitirmek isteyecek. Zaten güneş maddi ve manevi anlamda üzerindeki ağırlığı ve huzursuzluğu atacaksın. Dileğin gerçekleşecek, hem de en net biçimde gerçekleşecek diyor arkadaşlar. Evet balıklar, haydi bakalım bir tane daha alacağım. Tılsım yedilisi, kılıç beşlisi, kupa altılısı, Tılsım dörtlüsü, asılan adam, aşıklar, şifa olsun inşallah yıldız. Evet, beğenenlere şifa olsun. Balık burcum, beklediğin biri var. Gözün yollarda. Tamam, kendi hayatına odaklanmışsın. Kendi içinde, kendi dünyanda oyalandığın bir enerji içindesin. Bu kişiye karşı, beklediğin kişiye karşı ya da bu ilişkiye karşı belki sormak istediğin hesaplar var. Ancak burada diyor ki aslında sen de aşkla bekliyorsun. Aslında sen de özlemle bekliyorsun. Ve bu kişi de aslında şu an umutsuz. Yani sana karşı onun da dileği var ama tekrar başlayacağınıza dair büyük bir umutsuzluk içerisinde olarak veriyor. Ve burada diyor ki arkadaşım, beklediğin kişiyle alakalı gönülden istediğin bir dileğin var. Yıldız kartı. Ve yıldız kartı dileğin gerçekleşiyor dedi. Elleriniz tekrardan buluşuyor arkadaşım. Aşıklar tekrardan kavuşuyor olarak verdi. Evet arkadaşlar. Haydi bakalım enerjiler bize ne verecek arkadaşlarım. Oo. Bakalım enerjilerimizde neler var dedim. Kendi kendine düştü. Balık burcum, beğenenlere şifa olsun. Haydi bakalım. Öncelikle balıklar burada diyor ki kendi bedeninin bir kıymetini bil. Bedenin senin tapınağın. Gerçekten ona çok iyi davranman gerekiyor. Bu ara biraz kendinle ilgilenmiyorsun. İçinde bir öfke var. Öfke zehiri kendin içerken karşındakinin ölmesini beklemek gibidir diyor. Zehiri kendin içerken karşındakinin ölmesini beklemek gibidir. Yüreğindeki öfkeyi dindirmen gerekiyor. Kendine bir bahaneler bul, kendine bir takım uğraşlar bul, hiç yoktan bir şeyler bul. Ve o öfkeni yen arkadaşım. Yani değerlerine bağlı kal. Evet, öfkeleniyorsun ama aslında farkında değilsin, test ediliyorsun. Birazcık sabret dedi. Bir kapalı kapı var ama o kapalı kapının ardında ne olabileceğine dair çok derin düşüncelerim var. Biraz serbest bırak, çok fazla düşünme. Ayrıca içinde bulunduğun durum ya da çıkmaz ya da öfkelendiğin konu her neyse o kadar da ciddi değil. Birazcık kendini rahatlat diyor arkadaşım. Peki soru cevap kartım size ne verecek sevgili balıklar? Haydi bakalım arkadaşlar. 3 tane kart alıyorum balık burcum. Birinci kartım, İkinci kartım ve üçüncü kartım. Evet, videoyu durdurabilirsiniz. Tek karta odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da her bir karta ayrı bir soru sorabilirsiniz. Birinci kartımı seçen arkadaşım, sorduğun sorunun cevabı belki. Birazcık muhakeme gerekli diyor. Uyum dengesini bulacak. Durumun netleşmesini beklemen gerekiyor dedi. İkinci kartıma sorduğun sorunun cevabı belki. Dıştan görünüş sizi yanıltabilir. Gerçeğin saklanmasının da bir sebebi vardır dedi. Ve üçüncü kartıma sorduğun sorunun cevabı belki, Allah Allah. Mevcut durumun değişkenliğini benimseyin diyor arkadaşlar. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.